Merhaba arkadaşlar. Bir dakika bir bilgi serimizde delta ovalarının oluşması için gerekli şartları dikkate alıyoruz. Akarsuyun aşındırdığı malzemeyi deniz içinde ve deniz kıyılarında biriktirmesiyle oluşan ovalara delta diyoruz. Deltaların oluşabilmesi için akarsuların bol miktarda alüvyon taşıması ki bunun alüvyon taşıması kısmında da özellikle arkadaşlar çok fazla aşındırma yapması, erozyona sebep olması gibi faktörleri de dikkate alabiliriz. Kıyıda gelgit genliğinin yani yüksekliğinin az olması ki gelgit genliği okyanus kıyılarında daha fazla olur. Türkiye'nin okyanusa kıyısı olmadığı için en önemli oluşmasında özellikle deltanın en önemli faktör budur. Dalga ve akıntılar fazla olmamalı. Akarsuyun denize döküldüğü yerde kıyı derinliği az, kıyı sığ olmalı ya da diğer bir ifadeyle kıta sahanlığı geniş olmalıdır. Kolay aşınabilen kayaçların varlığı önemli ki kolay eriyebilenle bunu karıştırmayın. Kolay eriyebilen olursa su içinde eridiği için zorlaşıyor. Yani o oluşmasında olumsuz bir faktör ama kolay aşınabilen, götürülebilen malzeme varsa delta oluşumunu kolaylaştıran faktörlerden birisidir.